Başka bir yerde. Selamünaleyküm. Harun abi.
Evet abi.
Günaydın. Günaydın, günaydın. Arkadaşlar Kazıklı'dayız. Çok güzel bir yer. Buralara gelen bilir. Devasa çupraları var. Biz de onların peşindeyiz bugün kısmetse. Hedefte çupra var. Olmadı başka mera, olmadı. Mercana bakacağız. Dün çok güzel mercanlar aldık. Onları paylaşacağız. O da olmadı. Akşam sargoz deneyeceğiz. O da olmadı. Yarın Kopana'dayız zaten. Kısmet bu işler. Balıkta olan herkese rastgele. Herkese iyi Ramazanlar diliyoruz. Biz de izindeyiz şu an. Ramazan'ı burada geçiriyoruz kısmetse. Balıklarla döneceğiz inşallah.
İnşallah bakalım. Evet Gökhan Bey. Malzeme geliyor beyler. Gökhan Başkan aldı yine.
Evet, kafa atışlarını görüyorsunuz.
Of maşallah, oh maşallah. Beyler anlatmaya gerek yok. Bot 44 numara. Herkese rastgele.
Yine takozu yapıştırdık. Takozculara selam olsun.
Alama yanıyor.
Kalama yanıyor.
Öf.
<laughs> Yakacak makineyi bunlardan biri ya.
Şurada beşlik su var, dökerim biraz yanmaz.
<laughs> Biraz su döksün yeter. Şişede. Kamışını çeksin.
Yakıyor, bir kilosu var ya.
Rahat çıkarabilirsek.
Öf.
Çok fazla vuruyor lan ucunda. Aa, vardı be.
O taraftan alman lazım zaten. Bu dalga buradan vuruyor ya. Toplu şey işte.
İnşallah kaçmaz ya. Çok korkuyorum balık kaçar diye. Yani takımlar sağlam da. Abi yukarı çıkınca delirmeye başladı bu.
Yanıyor, yanıyor. Kalama yanıyor. İnşallah kaçmaz.
Deminkinden büyük bu herhalde. Benimkinden büyük.
Gelmek üzere, gelmek üzere.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Maşallah maşallah. Allah gelmiyor oğlum bu ya. Aynı iğneye 3 tane balık mı yakalandı ya?
Köke mi takıldın be? <laughs> Halatım çekin abi. Of, aynayı verdi. Aynayı verdi, takoz geliyor, aynayı verdi. Of of maşallah. Of. Bu ne lan?
Maşallah maşallah.
Bu ne lan? Kafaya bak.
Tosun, tosun.
Kafaya bak.
Tosun. Arkadaşlar iğne çıktı galiba.
Malceviz beyler.
Bakın kenarda yani iğne yine.
Uzağın ucunda mı?
Evet. Hayvan bu beyler. Gel lan. <laughs> Aha çıktı vallahi. Hiç iğne var ya.
Yok ya. Ha.
Kalamayı iyi kullanamazsak iğne gidecek.
Efsane bak.
Görüşürüz arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir gün sonu yapacağız. Mercanlarımız var, çupralarımız var. Takozlarımız var. Çok güzel de antenlerimiz var. Durum bu. Harun abim, Emirhan arkadaşım şu an kamerayı alan. Onlarla beraberdik üçümüz. Yine videolara devam edeceğiz. Var mı diyeceğiniz abi?
Yok.
Görüşürüz. Herkese rast gelsin.